Merhaba arkadaşlar, Granny oynayacağız ve videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video. Evet, video atmayalı uzun oldu, kalkalım. Şöyle. Harbiden uzun oldu. Özledim sizlere video atmayı. Şimdi devam edelim. Aha. Ninemiz burada. Ay, kapan sandım o şeyi. Halen geliyor. Neneye fake atacağız, izleyin. Hem de sikeceğiz onu götten. Fake'ten. Yani nene derken bu Granny adı arkadaşlar. Adı Granny. Bilmeyeniz varsa yani o yüzden dedim. Belki bilmiyorsunuzdur da ben yani beş yıl bu oyun nereden nereye gelişti biliyor musunuz? Mesela bak bak kendi sesine gidecek. Bu oyun bayağı gelişti bak. Şu örümcek yeri var ya, şurada bile geldi amına koyayım. Yani bozdular ama yani bayağı gelişmiş. Şurada bile yoktu bildiğiniz. Neyse. Bu arada yorumlara yazın ne videosu gelsin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir böylece. Yorumlara yazın yani ne videosu istiyorsunuz. Şimdi bug yapmak istiyorum. Kaldırmışlar bug'ı. Daha olmuyor. Bak izle. Hop. Hop. Olmuyor arkadaşlar. Haydi. Lan. Hadi yaparız. Yok, kaldırmışlar. İmkansız, olmuyor. Ananı sikerim. An ananı avradını. Kapa kapıyı. Vallahi geldi. Umarım sikişik sesler çıkmıyordur kulaklıktan. Yoksa kusura bakmayın eğer kötü sesler geliyorsa kulaklıktan. Derken nenemiz geldi, kaç. Burayı da kapa. Bu ara hızlı geliyor ha. Kapan sandım ha oraya, aman koyayım. Lan halen geliyor. Orospuya bak. Amına koyduğumun orospusu. Şimdi eğilmez değil mi bu sikik buraya? Hadi hadi pezevenk git. Ya, of. Eskiden daha iyiydi bu oyun. Ne ettiniz bu oyuna? Çok uzadı. Kaçmak çok uzun sürüyor.
Lan yetişilmiyor ki. Bizi mi gördü? Yok. Görmedi. Şurayı da açtık. Gördüğünüz arkadaşlar. Bu arada video niye çekemiyorum derseniz çekemiyorum. Gürültü oluyor. Bilmem ne oluyor. Ev zaten hasarlı. Onu bırak da şey sorun arkadaşlar. Neydi adı? Amına koyayım, neydi adı? Yani gürültü oluyor işte. Nerede video çekeceğim bilmiyorum. Yani gürültü oluyor amına koyayım. Dur buraya inelim. Ananı sikeyim. Kusura bakmayın. Her yerde gürültü oluyor. Yok Granny de olsun gürültü. Hem de fazlasıyla ama şey de olmasın. Anladınız neydi? Granny oynuyorum abla. Sen de katıl abla Granny'e. Ayak sesi geliyor amına koyayım. Aman aman ani çıkayım demesin de. Dur şöyle yapalım. O hatta gelir oraya. Sesi çok yakından geliyor. Ve bizi gördü. Bizi gördü. Ne yapacağız? Şimdi biraz bekleyeceğiz. Sonra bug oluşuyor. Bug oluştuğu için. Tamam. Şimdi ninemiz oraya gelecek. Biz de yukarıdan kodu bayıltacağız. Şaka yapıyorum. Kodu açacağız. Ne yaptınız abi bu oyunu? Amına koydunuz oyunun. Siktiniz anasını yani. Yani developer'ım benim. Sen en iyi korku oyunu yapımcısısın. Yapımcısısın. Ne yaptın bu oyuna be? Canım benim. Ya arkadaşlar ben bu oyunun eski sürümünü seviyorum. bir nokta yedi nokta dokuz nokta üç mesela bir nokta yedi nokta dokuz. Bug'dan değil, yanlış anlaşılmasın, şu örümcek. Kahpe oğlu kahpe var ya, örümcek. Onunla uğraşmak çok çok sıkıcı. O yüzden. Neyse eğri eğri. Amına koyayım. Her yerde sikişik yerler. Dur. Bakalım arkadaşlar. Başka ne bulacağız? Buraya da bakalım. Araba şeyi var. Arabanın yarrağı var. Yani dur bunu atalım. Ananın ama. Aç orospu çocuğu. Bizi açana kadar bizi yakalayacak. Üç kere sikecek. Kaçtık vallahi. Kaybolduk.
Ninemizin parçası.
بعرف شو صح غثيث هذا شوف والله.
Oha, halen atıyorum ha. Ama gelmedi.
أنا طبقا لله أنا sorumluluk alamam.
İzimizi kaybettirdik.
لا أزيد لا Mehmet Ali
Ne battı min aydın sik.
ما بعرف والله.
Dur bakalım.
إذا بتحطوا عم بتخطأ أنا والله burada sorumluluk almam şahsen. شو ما لعب بالجريان، ما لعب بين لا يكسر لا ينهي، ما شو بدك أقول لك بعد؟
Bakalım başka ne kaldı arkadaşlar.
شو شو
Hay amına koyacağım, ne diyeceğimi unutuyorum.
أنا أبو بسوي حي
Şimdi bu ninemiz
لكن بعكس فيه صح.
gelsin. Tamam mı? Bu gelsin.
لو
Bura gelince ne yapacağız biliyor musunuz mu?
هذا
Amına koyarım ben böyle oyunu.
اي ما
Çok abarttı kadar zor. Abartmışlar bu oyunu. İlahına kadar abartmışlar.
قلنا الجمعة الجمعة جنوب نروح ضليته.
Abartmışlar amına koyduğumun.
اسمع الكيلو
Abartmışlar, abartmışlar.
وهيك لو
Sikerim ben böyle oyunu ha.
ما هي جردت العجيب
Ya öl amına koyarım.
محزنة.
Sikerim böyle oyunu.